Evet sevgili Adanasporlular, bugün Adanaspor Güzide Gebze Spor karşılaşmasını stadyumda yerinde izledim canlı olarak. Kısa bir yorum yapmak istiyorum. Evet, bu gençler fazla da aslında sezon başı antrenmanı yapmayarak son anda lige katılım göstermişlerdi. Bugün Güzide Gebze takımı tabi biliyorsunuz e, grupta lider konumunda bulunuyor. Adana'da kuvvetli bir kadrosuyla gelmişti. Adanaspor'un gençleri ise elinden gelen çabayı harcadı. Birinci golde tabii ki kalecinin topunu elinden kaçırması, şanssız bir şekilde akabinde golün gelmesi. kırk beşte ve kırk beş artı ikide gelen iki golle de Adanaspor ilk yarı üç sıfır yenik kapattı. İkinci yarıda ise tam saha savunma yapan turuncu beyazlılar kalesinde yine üç gol gördü ve sahadan altı sıfırlık bir yenilgiyle ayrılmış oldu. Az sayıda taraftar gelmişti tribünlere. Taraftarlar ise doksan dakika boyunca Başkan Ergin Göleli'yi istifaya davet eden tezahüratlar bulundular. Ara sıra da Adanaspor Teknik Direktörü Yüksel Yeşilova'ya istifa tezahüratlarında bulundular. İşin en ilginç noktası ise maç sonrasında Güzide Gebze Spor Kulübü'nün taraftarları Adanaspor takımının oyuncularını kendi bölümlerine çağırarak onların mücadelesine uzun süre bir alkış yaptılar. Arkasından da Güzide Gebze Spor taraftarları bile Başkan Ergin Göleli'yi istifaya davet eden tezahüratlarda bulundular. Bu hafta önemli gelişmeler olabilir. Teknik Direktör Yüksel Yeşilova'nın basın toplantısında duyurmuş olduğu gibi çocuklara çarşamba gününe kadar izin verecekti. Çarşambadan sonra antrenmanlarını yaparım dedi. Cumartesi günü ise veyahut da cuma akşamı olarak eğer Fethiye maçına gidecekse, her şey hazır olursa ben de otobüse, araca biner giderim. Hazır olması da gitmeyiz diye bir cümle kullanmıştı. Bu hafta boyunca bekleyip göreceğiz bakalım. Her şey hazır olacak mı? Adanaspor Fethiye maçına çıkabilecek mi? Gidebilecek mi? Bunların hepsini Cuma günü net bir şekilde görmüş olacağız. Şimdilik herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok modern, çok çağdaş bir kurum bize kazandırdığı için Sayın Zeydan Karalar'a en kalbi duygularımızla teşekkür ediyoruz. Pırıl pırıl gençlerimiz geleceğe adım atıyorlar. Burada bin beş yüz tane öğrencinin eğitim görebileceği bir kapasitede olan tesisimizi açmış bulunuyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İşte gençlerimiz Türkiye'nin farklı yerlerine eğitim için gidecekler ve ülkelerine hizmet edecekler. Mustafa Kemal Atatürk'ün bahsettiği gençler bu gençler.
Sizler yeni bir eğitim öğretim yılına başlıyorsunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı, sıkıntısız bir eğitim öğretim yılı diliyorum.